Bir türlü bulamıyorum.
Başka bir yerde bırakmadığından emin misin?
Evet, eminim buradaydı. Burada olması gerek.
Cidden mi?
Denizde bir sürü mucize var. Hey, ho, ho! Çöplerinizi plaja bırakamazsınız. Ha? Bu nedir? Bakalım. Aa, zavallı deniz yıldızı. Merak etme, seni kurtaracağım. Aa! Aa, ama nerede? Nereye gitti? Aa, olamaz. Ay, ama orada kalamazsın. Senin denize dönmen gerekiyor.
Merhaba, biz en havalı, en güzel tüylü evcilleriz ve birlikte maceralara atılıyoruz. V I P Pets, V I P Pets dostlar, V I P Pets. Durdurulamaz, biz hep birlikteyiz. Hadi gidelim. I love V I P Pets.
Stella ve Yıldız.
Um, meditasyon.
Merhaba, rahatsız ettiğim için üzgünüm.
Ha?
Adım Stella bu arada.
Merhaba Stella, ben Leyla. Nasıl yardım edebilirim?
Şey, aslında bir deniz yıldızı saçıma dolandı ve onu çıkaramıyorum.
Um,
Bana bir pati uzatabilir misin?
çok gergin görünüyorsun. Yapman gereken ilk şey rahatlamak tatlım. Nefes al. Nefes ver.
Böyle şeylere inanıyorsun değil mi?
Hı hı.
Ama bu işe yaramaz. Çünkü yeni bir saç modeli hayal ediyorsun.
Vay, senin güçlerin var. Bunu nereden bildin? Yeni tanıştık.
Bunlar güç değil. Sadece ön sezi o kadar.
<laughs> Bunu sevdim. Seni arkadaşlarımla tanıştırmalıyım. Bayılacaklarından eminim. Merhaba arkadaşlar. Stella ile yeni tanıştım ve bir yıldızı kurtarmak için yardımımıza ihtiyacı var.
Köpek çoktan bir köpek fenomen mi?
Dünyaca ünlü bir kaykaycı mı yoksa?
Bir film yıldızı mı? <laughs> Hayır, bir deniz yıldızı.
Ha?
Deniz yıldızı mı?
O nedir?
Plaja gelirseniz size açıklarım.
Oo, bugünkü falımda bir yıldızla tanışacağım yazıyor. Bakın, acaba bir film yıldızı mı veya pop müzik yıldızı mı? Aa, Fabian'ın saç tokası mı? Kiara. Aa, aa, aa. Ah, bir anda başım döndü.
Ne yapıyorsun Nila?
Kuruyup hastalanmasın diye deniz yıldızını biraz suyla ıslatıyorum.
Evet, Taylor'a mesaj attım. Bana Avustralya'da sörf yaptığını söyledi.
Oo.
Merhaba, bu Stella. Üstelik ne düşündüğünüzü, nasıl olduğunuzu sezebiliyor. Denesenize, her şeyi biliyor.
Ben öyle...
Ah, gerçekten mi, ben ne düşünüyorum?
Aa, sörf yaparak bir sürü ödül kazanacak arkadaşın Taylor'ı düşünüyorsun.
Aa, evet. Vay canına.
Vay canına.
Peki ya ben? Tahmin edebilir misin?
Hmm. Ha, ha, bu tatlı bir şey. Aa, bir cupcake.
Senin güçlerin var.
Eğer güçlerim olsaydı saçıma bir deniz yıldızı takılacağını önceden sezebilirdim. Öyle değil mi? Aa, hey!
Özür dilerim. <laughs>
Sizce bu gerçekten işe yarayacak mı?
Tabii ki yarayacak, görürsün.
Ah, ah, İmkansız olamaz. Bu deniz yıldızı sonsuza kadar saçıma takılı kalacak.
Stella, benim bir fikrim var. Seni ancak Fabia ve Fabio kurtarır.
Çok yakışıklısın amca.
Teşekkürler. Falımda bugün başka bir yıldızla daha tanışacağım yazıyor.
Harika. O zaman ben de gidip hazırlanayım. Bu arada yeni saç tokamı gördün mü? Onu hiçbir yerde bulamıyorum.
Saç tokan mı? Hayır, hiç görmedim.
Nerede olabilir ki? Hmm.
İşte burası.
Sakın korkma, çok eğlenceli.
Ne eğlenceli.
Vay canına Fabio, çok tarzsın. Kendine ne yaptın böyle?
Bugün saçımı çok dikkatli yaptım çünkü bugün bir yıldızla randevum var.
Vay canına.
Evet, şahane görünüyor. Ben de saçlarımı toplamak istiyordum ama saç tokamı bulamıyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Kiara.
Şey, Stella'nın onu bulabileceğinden eminim.
Hmm, ben mi?
Saç tokamın nerede olduğunu biliyor musun?
Hmm, şey... Hmm... Aha! Kiara'nın oyuncaklarını koyduğu yere bakmalısın.
Bunu hiç düşünmemiştim.
Fabio belki de yanılıyordur. Ee, yanıldığından eminim ben.
Aa, teşekkürler. İşte kusursuz bir at kuyruğu. <laughs>
Peki sen neden üzgünsün Stella?
Şey, bugün plajdaydım ve çok güzel bir gündü. Sonra birinin orada bıraktığı çöpleri toplamaya gittim ve bir anda bir yıldız beliriverdi.
Yıldız mı? Nerede? Nerede?
Bir deniz yıldızından bahsediyor Fabio.
Aa, denizde mi konser veriyor, plajda mı? Hmm, saçı nasıldı peki? Kum için özel bir ürün mü kullanıyor?
Yo yo, öyle bir şey değil. Saçına bir deniz yıldızı takılmış.
Ne? Aa, demek falımda çıkan bu yıldızmış.
Ama sakın üzülmeyin. Denize geri dönebilmesi için onu hemen özgür bırakacağız.
Evet, görevimiz deniz yıldızını kurtarmak. Deniz yıldızını çıkarmak için bu deniz yosunlu saç kremini kullanacağım.
Mermaid style. Teşekkür ederim. Sadece saçımı düzeltmekle kalmadınız. Küçük deniz yıldızını da kurtardınız. Harika oldu. Bu yeni modele bayıldım. Özür dilerim, sırrını ortaya çıkarmak istememiştim.
Endişelenme, sadece bir saç tokası.
Hadi deniz yıldızını denize geri götürelim.
Artık saç tokam sende olmadığı için sana bir sürprizim var. Al. Evet.
Kiara, saç tokası mı? Aa, nerede olduğunu biliyorum. Kiara aldı.
Önemli değil amca. Sen bunu kafana takma. Bu arada harika iş çıkardın. Bir yıldızla tanışmadın ama bir yıldız kurtardın.
Çok doğru, ben bir kahramanım.
Ah.
Küçük deniz yıldızı denize döndüğü için çok mutluydu. Ah, etrafta bu kadar çöp varken başka deniz yıldızları da onlara takılabilir.
Evet, hadi kötü bir şey olmadan önce hepsini temizleyelim.
Hala onu bulmayı başaramadık.
Dur bir dakika. Sanırım onu evde bırakmıştım.
Cidden mi Lili? Yarattığımız şu dağınıklığa bak. Ne utanç verici.
Aa, benim bir fikrim var. Biz de temizliğe katılalım.
Evet. Merhaba V I P petler.
Yine mi plajı kirleteceksiniz?
Üzgünüz. Bir şey arıyorduk ama sonra Lili'nin onu evde bıraktığı ortaya çıktı. Temizlik yaptığınızı görüp yardım etmek istedik. Siz ilham kaynağısınız.
Çok üzgünüz. Bizi affedebilir misiniz?
Tabii.
Kızlar, biliyor musunuz? Ben de bir şeyler sezebiliyorum. V I P Petlerin yeni bir üyesi olacak. Stella!
Evet.
I love V I P Pets.